O da kim babanız mı? Evet anne. Aa inanmıyorum ya. Ahmet ne oldu sana kendine gel. Çocuklar sessiz olun ya. Tamam bak like şimdi.

Sesler de ne? Ne diyorsun çocuklar siz? Kurtu dönüştü. Ne ne kurtu? Anneciğim. Anne. Babam uyuyordu orada. Anne biz yanlışlıkla babamı sinir ettik. Ee? Şöyle. <laughs> sinirlendi o da kurtu dönüştü. Üstünü yırttı. Ne çocuklar. Peki nerede şimdi? Çocuklar. Ya çok korkuyor başladık ben ya. <laughs> Anne biz çok korkuyoruz. Ya çocuklar ben de korkmuyor başladım ya. Ne diyorsunuz? Nasıl gireceğiz içeriye? Ay anne, ne yapıyor? Anne, Yatıyor mu? Anneciğim bilmiyorum ne yapacağız? Hı? Dur yavaş anneciğim durun gel. Yanıma gel. Yes. Hadi çocuklar yavaş gidelim ya. Nerede bakalım? Çocuklar. Bu da kim? Babanız mı? Evet anne. Aa inanmıyorum ya. Ahmet ne oldu sana kendine gel. Ahmet. Hii, kurt adam olmuş bu ya. Kurt adama dönüşmüş. İnanmıyorum Ahmet kendine gel. Ahmet. Ahmet. Ahmet kendine gel. Çocuklar gel bu çocuklar orada kalacaksınız. Çabuk çabuk çabuk. Baban gelmeden hadi çık. Gel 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 çık çık çık. Çık çık. Hayvan mu yakaladı yoksa anneciğim orada kaldı. Aa orada kaldı. <laughs> orada kaldı Fatma ne yapacağız? Ya anneciğim oysin. kurtlar neden korkar ya? Anne. Ne yapıyorlar ne yapıyorlar? Anneciğim gel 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 kapıyı kapat kapıyı kapat. Aa, çok korkut. <laughs> ne yapacağız? Gelin ya. Kurtlar Anne bak Kur ilaç Gelin şey. gelin oradan kaçın. Gel Hulusi. Anne. Hulusi. Hulusi. Aa Hulusi içeri girdi ya. Fatıma kurtlar neden korkar? Ateşten. Evet anneciğim ateşten Aa. korkar. ah Aa. Hulusi. Hulusi. Kurt adam bunu yakaladı. Kütlemiş. Anneciğim gel çakmak bulalım gel. Fatıma gel. Hulusi geldin Anne. mi? Hulusi Hadi Öyle gel mi? çakmak bulalım mutfaktan. Gelin hadi. Aa. Fatma öyleyse ben çakmağı buldum. Aa. Tamam yanıyor mı? mı? Yanıyor mu? Yanıyor. Ateşten korkarlarmış ya. Evet. Şimdi ben bunu çakacağım böyle böyle yapacağım. Ve kurt çekip gidecek. Tamam mı? Tamam. Babanın içinden çekip çıkacak. Hadi bakalım deneyelim. İnşallah işe yarar. Hemen yakın mı? Yavaşça gidelim tamam mı? Yavaş yavaş olalım. Ne yapıyor acaba Çocuklar, işte aynı yerde duruyor. Ahmet kendine gelmedin mi daha? Aynen. Ya sana Aynen. ne oldu böyle? Ay, ay dur dur tamam. Çocuklar, çakmağı yakıyorum şimdi. Al, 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 al. ha, ha bayıldı. Ahmet, Ahmet düzeldi çocuklar. Babanız Baba. düzeldi. Babanız düzeldi. Ay, çok korktuk. Ahmet? Ay, ne oldu bana? <laughs> ne oldu sana öyle? Baba biz seni sevmiyoruz. Hatırlıyor musun? Kurt adama dönüştün. Uyku lıktan, uyutmadılar beni ki. Ya, ben kızdırdık.